Merhabalar, sayfama hoş geldiniz yükselen Başaklar. Öncelikle doğum gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız, iyi ki siz tanıdık. Biliyorsunuz Başaklar derin, detaycı, çalışkanlar, hijyenler, tertipliler, düzenliler, zaman zaman çok eleştirel, bazen çok didikleyen ama bize çok şey katan. Özellikle çalışma hayatında, günlük rutin hayatınızda düzenli, tertipli, güzel ruhlarsınız. Sizi seviyoruz. İyi ki doğdunuz. Evet, ayın ilk yarı dinamiklerine baktığımızda Güneş Başak Burcu'nda, Mars Başak Burcu'nda olacak ve sizin IC dediğimiz yükselen enerjinizde olacak. Tam karşısında da bir Neptün olacak. Neptün genelde olduğu yerde bulanıklık, sisler, puslar, karışıklık, netleşmeyen durumları işaret eder. Biraz buraları bulandırır 7. ev. Geleceğiz o konuya. Şimdi 1. evden, IC'den baktığımda Güneş burada, Mars da burada. Demek ki benim, yani Başak olarak, benim de Ay Başak'ta. Başak olarak enerjim yüksek olacak. Adeta parlayacağız. Güneşin o biliyorsunuz haritanın ışıklarıdır Güneş, Ay ve yükselen. Burada biz parlıyor olacağız. Enerjimiz yüksek olacak. Dikkatleri çekeceğiz. Belki imajımızla, belki söylemlerimizle, belki girişimlerimizle konuşuluyor olacağız. Tabii bu bize Mars'la birlikte hareket de katacak. Planlı, düzenli bir Eylül ayına girmiş olacağız. Koşturacağımız konular olacak. Evet, hemen Neptün'e geçelim. Neptün'de ilişkilerden, aşktan, sevgiden, ortaklıklardan, dostluklardan yana biraz bizi karşıtlığıyla yanıltmalara, yanılsamalara, kafalarda karışıklıklara ve zihin karışıklığına da bakış açımızı da karıştıracak gibi duruyor. Ne yapıyoruz? Astrolojinin farkındalığıyla bunların oyununa gelmiyoruz. Bunlar geçici enerjiler olarak bunların farkındalığını bilerek konuları, ilişkileri gayet sakin bir şekilde atlatmaya çalışıyoruz. Evet sevgili yükselen Başaklar. Evet, Mars Başak dedik ya IC'de birinci evde. Mars burada bize tempo getiriyor, biraz mücadele getiriyor dedik ama bize burada biraz evham, stres, aşırı eleştirel de bir hava getirebilir. Hiç kimseyi kolay kolay beğenmeyeceğimiz, her şeyin ucundan tutup konuşacağımız, iş yaparken konuşacağımız, detaylara detaylara gireceğimiz çok bir enerjiyle bizi karşılıyor olacak Mars. Bu da gölge tarafı. Bunu da bilelim. Ona göre çok evham yapmayalım. Yani bu enerjinin geçeceğini bilelim. Sevgili Başaklar, yine ilerlediğimizde ayın 21'ine baktığımızda dolunayımız var. Başak karşıtı balık. Balıkta bir dolunay var. O da direkt ilişkiler evine vuruyor. Şimdi burada açığa çıkacak gizli saklı konuları işaret ediyor. Yani gizli bir şey yapmayın, açığa çıkar. Size yapılanlar varsa zaten açığa çıkar. Dolunayın böyle güzel bir mistik havası var.
Sevgili arkadaşlar, ilişkilerde bitişler, tamamlanmalar, yeni başlangıçları işaret ediyor. Demek ki sürüncemede kalan ilişkiler, aşklar, ortaklık, ticari ilişkiler, sosyal ilişkilerden bazılarınıza veda gözüküyor. Bazılarınız artık hayatınızda görmek istemediğiniz dostlukları bitirebilir. Yeni başlangıçlar, yeni sayfalar açabilirsiniz. Evet, 7. evdeki dolunay size tamamen gizlilikleri ortaya çıkartacak ve netleşmeleri ortaya çıkartacak. Artık burada detaylara zaten inersiniz ama şimdi Neptün buradaysa biraz bizi yanıltacak konulara da işaret eder. Çok böyle emin olmadan, araştırmadan ilişkileri bitirmemeye, öyle her habere inanmamaya, hani biraz araştırmaya, sorgulamaya, doğruluk payına bir bakmanızı tavsiye ediyorum ve bunun lütfen <laughs> altını da çizdiğimi unutmayın. Sevgili Başaklar, ayın ikinci yarı dinamiklerine geldiğimde Güneş terazide olacak, Mars teraziye geçiş yapacak ve Merkür teraziye geçiş yapacak. Bize ilişkilerde Merkür Retrosu başlıyor olacak ve bu Merkür Retrosu sevgili arkadaşlar 28 Eylül 19 Ekim tarihleri arasında para evinizde bir gerileme olacak. Geçmiş borçlar gelebilir. Geçmiş ödemeler, unutulan hatta ve hatta faturalar, vergiler gibi, sigortalar gibi konularda da önümüze getiriyor olabilir. Bu dönemde ne yapıyoruz? Parayla ilgili yeni başlangıçlardan lütfen kaçalım sevgili Başaklar. Yeni kredi çekme, para alışverişlerinde retroya denk getirmemeye çalışalım. Çok önermiyoruz bu enerjide sevgili arkadaşlar yeni başlangıçları. Yani kariyerle ilgili belki emeğe çevireceğiniz hobileriniz olabilir. Retroda belki bu size hatırlatma gibi önünüze gelebilir. Bunu değerlendirmenizi tavsiye ediyorum sevgili Başaklar. Yeni şeyler, alışverişler retroda çok yapmamaya, parayla ilgili konularda çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, yine paraya dayalı konu olursa belki kariyer, belki CV'leriniz, belki geri dönüşler olabilir, başvurular olabilir. Geçmişten gelen CV'lerin başvurularını tabii ki değerlendirin. Ama imza, anlaşma konularına, hani böyle iş yerinde vaat edilenleri anlatılanlar durumunda retro sonrası çok onların yapıldığını görmüyoruz. Yani her şey böyle, aa biz öyle mi demiştik ama siz yanlış anlamışsınız, biz bunu demek istemiştik şeklinde verilen vaatler pek yerine gelmeyebilir. O yüzden netleşmeleri dediğim gibi retro sonrasına, hatta erteleyebiliyorsanız retro sonrasını ertelemenizi tavsiye ediyorum. Yine iş arayanlar için Merkür Retrosu'nda lütfen işe girmeyin. Girdiğiniz vakit Merkür Retrosu'nda tekrar retroda işten çıkmalar söz konusu olabiliyor. Bunlara dikkat edin. Ne diyoruz? Eskiye değerlendirmelere evet Ama yeni başlangıçları öteleme diyoruz. Bunun altını çiziyoruz sevgili Başaklarım. Evet, ayın ikinci yarı dinamiklerinden öncelerini bahsettik. Eylül ayında Venüs'ümüze geçelim. Küçük iyicil benefik enerjimiz, sevgi gezegenimiz Venüs. Burada sizin Akrep Burcu'nda kardeşler, iletişim, yakın çevre, komşular, çocukluk arkadaşlarınız, eğitim, öğrenim, ticaret, online çalışmalar, online eğitimler, araçlarınız, arabalarınız, bunlarla ilgili konulara işaret ediyor. Kısa tatilleri işaret ediyor olacak. Evet, burada Venüs keyifli, uyumlu, ahenk getirecektir. Fakat Venüs Akrep'te düşük enerjide çalıştığı için buralardan gelecek gizli saklı işler, gizli böyle sinsiliklere de açık olacaksınız. Lütfen buralara dikkat edin. Özellikle yakın çevre, komşulara dikkat edin sevgili arkadaşlar. Evet, 3. evden Venüs'ün geçmesiyle birlikte hani belki bazı alım satım işleriniz olabilir. Elektronik cihazlar alım satım işleriniz olabilir. Bir pazarlık işleriniz olabilir. Araçla ilgili güzel bir konu gelebilir. Belki güzel bir araba yakalayabilirsiniz ama Merkür Retrosu'na lütfen dikkat edin diyorum. Öncesini ve sonrasını değerlendirin sevgili yükselen Başaklar. Evet, Eylül ayı öncelikle sağlık, huzur ve şans getirsin. Sağlıcakla kalmanız dileğiyle. Hoşçakalın.